Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size e, P S P'min ekranda daha öncesinde yaşadığım bir olay kaynaklı e, açmıştım. İç ekranında parmak izim kalmıştı. E, bunun hikayesini anlatıp neden böyle oldu bunu anlatıp daha sonra da e, temizlemeye çalışacağız. Beraber içini açıp nasıl temizlenir vesaire ona bakacağız. E, bu arada videoya geçmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Bugün e, hani normalde piyasada çoğu yerde var ama e, bulup ismimi yazdırabilip almam ayrı bir heyecan kattı. O yüzden size de göstermek istiyorum. Belki almak istersiniz. Hemen şöyle göstereyim size de. Bu arada yengeniz tripodumu kırdı. O yüzden sürekli böyle uğraşmak zorunda kalıyorum. Hemen size aldığım şeyi göstereyim arkadaşlar. Şöyle ters görünüyor herhalde. P S Bedo kanal ismim. Alperen Heşe. Bu da e, ailemize yeni katılan üyemiz. Yani oğlumun yeni katılacak olan daha doğrusu oğlumun ismi kısmetse. E, bu şekilde bir ikonlu e, vesaire stand çok hoşuma gitti. Normalde bu şekilde düzdür arkadaşlar. Ama aldığım yer bana bu şekilde isim yazabileceğimi söyledi. Bu da benim çok hoşuma gitti açıkçası. O yüzden aldım. Linkini Instagram sayfasının aşağı hakkında kısmına bırakacağım. E, isteyenler bakabilir.
Şimdi arkadaşlar şöyle vidaları göstereyim.
Videomuza geçelim.
Ben söktüm zaten vidaları. Şurada kapağın altında, şurada bir bant olacak. Onun altında şurada iki tane, şurada iki tane vida olacak. Ve son olarak burada bir tane vida olacak. Bunları söktükten sonra tornavidamız burada kalsın. Vidaları bu arada böyle siyah bir şeyin üzerine koyup kaybetmemeniz lazım. Şimdi bunun ekranını sileceğiz. Yani bunun e, hikayesini de anlatayım ben size. Neden böyle bir şey yaptım. Aslında cihaz çok temiz. Ama ben daha öncesinde bu cihazı aldığımda yanında bana şarj aletini veren kişi çalıştığını söyledi ve ben çalıştığını düşünerek, hani şarjın çalıştığını düşünerek bunun içerisindeki kabloda problem, yani şu sokette problem olduğunu düşünüp içerisini açtım. Ama içerisi tertemiz, yani kimsenin dokunmadığını gördüm içeriğine, içerisine. Bayağı temizdi yani, öyle söyleyeyim. Daha sonra hani hiçbir şey olmayınca çok temiz olduğunu görünce dedim ki yani bir problem var da ben mi göremedim? En iyisi bundan daha iyi anlayan birine vereyim. Bulunduğum yerde bir e, tamirci var. Sağ olsun beni kazıklayan tamirci. Yani verdim cihazı. Sabah verdim. Yani sabah değil aslında. Kendisi il dışında olduğunu söyledi. Geldiğinde bakabileceğini söyledi. Ben bu arada açmışken temizliyorum.
İl dışında olduğunu söyledi. Geldiğinde bakacağını söyledi. Sabah dokuzda, hani ben direkt yazdım, zaten dokuzda açıyormuş. Ee, bu kişi zaten dükkanını, hani temizlik yaptı ya da tamir ettiği dükkanı. dokuzda açtığını söyledi. Ee, ve tamir ettiğini söyledi. Gelip alabileceğimi söyledi. Yani çok hızlı olduğuna şaşırdım. Ee, daha sonra gittim almaya vesaire. Sonra bana dedi ki şarjı bozuk dedi bu cihazın. Yani almış, şarjı denemiş. Ee, şarjın bozuk olduğunu söyleyip işin içinden çıktı bu kişi. Yani ben daha öncesinde açtığımda da burada burada parmak izleri kalmış ekranda. Ondan rahatsız oldum, bakın görüyorsunuz. O yüzden açmıştım. Yani özür dilerim. Ee, şunun için açmıştım ama buralara dokunduğum için şu an tekrar açıp temizleme ihtiyacı duydum. Ee, şu an e, daha önceden fark etmiştim aslında. Adam şunu değiştirdiğini söyledi. Halbuki değiştirmemiş. Sadece şarjı denemiş, şarj bozuk dedi. Ben de bende şarj olmadığı için e, mecburen inandım ve o an açıp bakma şansım olmadığı için mecburen inandım. Başka çarem yoktu. kırk T L dedi. Ben de abi otuz T L'm var vesaire derken hani adam benden haksız yere sırf sadece şarj denediği için yaklaşık otuz T L gibi bir ücret aldı. Bu şekilde bir haksız kazanç elde etti arkadaşlar. E, bu hikayeyi de böyle anlatmış olayım size. Sadece ekranı temizleyip takacağım. Bunu da nasıl temizleyip taktığımı size göstermek için videoyu almak istedim. Şöyle arkadaşlar, şurayı görüyor musunuz? Bu demiri taktıktan sonra buraya denk gelmesi gerekiyor. Bu şekilde bastırma e, işlemi devam edebilirsiniz. O öyle kalsın arka altındaki demir. Daha sonra şöyle biraz ortaya alayım. Peçete yardımıyla ekranı bu şekilde temizleyebilirsiniz. Parmak izini vesaire. Biraz nemlendirmeniz daha iyi olur tabi. Şu an sadece parmak izini götürmüyor. Çünkü beni çok rahatsız etti. Silip hemen takacağım her şeyini.
Peçete olmazsa şöyle daha temiz bir bezle şöylece silmeniz daha iyi olur. Bakalım parmak izi gitti mi? Parmak izi gitti. Şu uçtaki lekeler de giderse problem kalmayacak. Cihaz bayağı temizdi. Aldığım kişi bayağı temiz verdi ama keşke hani şarjının da bozuk olduğunu söyleseydi. Ben zaten alacaktım cihazı. Onu söylemediği için ekstradan bana hem otuz T L masraf hem de şarj gibi bir masraf çıkarmış oldu aldığım kişi. Daha sonra böyle konuştuk, hani neden böyle yaptın vesaire dedim. O da bana yeni şarj göndereceğini söyledi. Biraz bekle dedi. Bekledim ama bir sonuç yok. Sorun değil. otuz T L hiçbir şey değil ama bizim için hiçbir şey değil ama kendisi için bir şeymiş demek ki arkadaşlar. Hiç önemli değil. Şimdi takacağız tekrar. Şöyle küçük tozlar kaldı. Onu da şu şekilde temizleyeceğiz. Şimdi toparlayabiliriz. Gayet temiz oldu. Yani en azından parmak izi gitti arkadaşlar. Bu arada tuşları da şunları çıkararak temizleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim size. Tekrar tuşları taktığınızda şöyle bir tırnak var. Buna dikkat edin. Doğru yere gelmesi lazım. Şöyle göstereyim. Bakın şuraya. Şöyle gelmesi gerekiyor. Şunların da şu deliklere gelmesi gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Üçgen, kare, X daha iyi çalışıyor bu konuda. Bunu size söyleyeyim. Oğluma aldığım beşiği kuracağım. Eşim onu bekliyor. Beni bayağı sıkıştırıyor. Bunu bu videoyu çekerken baskı altındayım yani arkadaşlar. O yüzden bir an önce yapıp yanına gitmem gerek. O hala toz kaldı.
Tamam. En azından parmak izi yok. Sinir edici parmak izi yok. Şu demire dikkat edin arkadaşlar. Şurada görünen demire. Bu önemli çünkü. Yani eskisinden temiz oldu. Parmak izi yok şu anda. Takabiliriz. Bunu da göstereyim size hazır açmışken. Bu direkt böyle çıkıyor. Bunu da böyle diş fırçası yardımıyla temizlersiniz. Tamamdır. Şu fırçayı da sürekli şöyle yapalım. Takarken toz girmesin içine. Bunu da tekrar takalım. Şuraya gördüğünüz gibi şöyle altına doğru yapmam gerekecek. Bu arada bunun altını silelim. Ki aynı şekilde parmak izi varmış hissiyatı vermesin. Hiç dokunmadım zaten oraya ama şu anda başarılı bir şekilde taktık. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi vidalarını takmaya başlayacağız. Aa, dışarıda kalmış. Dikkat edelim bunlara. Çünkü bunlar kırılırsa, ki zaten şu an neredeyse kırılacaktı. Hani bu videoyu çekme amacım bu zaten. Siz yaparken bu hataları görün diye çekiyorum. Tamamdır. Şimdi içime sinerek oynayabilirim oyunlarımı bunun içerisinde. Arkadaşlar şurada iki tane küçük vida var. Onlar şuranın.
Kesinlikle hani döndürürken yalama yapmasına izin vermeyin. Çünkü o biraz tuhaf, yani çirkin duruyor. Açıldı hissiyatı vermesi kötü. Şöyle ikisi de aynı hizada. Çok tatlı göründü. Şimdi buraya takacağız. En uzun vida oranında şu yani. P S P'mi sadece ben açtığım için içim rahat. Parça çalındı vesaire derdim yok. Bunlar da içindeki vidalar. Kimseye güven olmuyor arkadaşlar. Size söyleyeyim onu. Aa, bu buranın değilmiş. Ya fark etmez ama buranın vidasının temiz olmasını istiyorum. Bu, bu buranın işte. Şu şuranın. Bakın arkadaşlar. Göstererek takacağım. Gösterebilirsem. Elimden görünmüyor. Yani çok ucuza almıştım aslında, değer. Ama keşke açmasaydım. O da var. Sonuçta tertemiz bir P S P'ydi. İkinci temiz vida da buraya. Şöyle yapıp takmak istiyorum. Geri kalan iki tanesi de buraya.
Temizliğini yaptık. Şimdi şuraya eksik olan bandı takacağız. Bu bandı orijinali gibi takabilen insanlar var. Yani onu takmak kolay aslında ama biraz uğraş gerektirir. Biz bizim için önemli olmadığı için, kendim açtığım için ve ne yaptığımı bildiğim için problem olmayacak. O yüzden bu şekilde takıyorum. P S P'm gerçekten çok temiz arkadaşlar. Şöyle sadece el izi, parmak izi vesaire var. Şimdi açacağım. Sesi bile güzel. Ben kırmıştım. Daha sonra bu kırma videosunu vesaire de çekeceğim bunun. Beklemede kalın. Şimdilik bu kadar. P S P'mizi açtık, temizledik ve hiçbir tamirciye, yani hiçbir değil ama, e, köşe aralarındaki tamircilere güvenmemiz, e, güven, e, güvenmememiz gerektiğini anladık. E, umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.